Odun keseyim ya. Evet. Hadi sen oraya kaz, ben buraya kaz.
Çok güzel bir gündü. Biraz kahvaltı yapayım ya.
Ya bizim evde de crafting table yok ya. Çok dandik bir evde yaşıyoruz.
Oh, çok acıkmışım. Biraz yemek yiyeyim.
Evi temizleyelim mi kardeşim? Bilmiyorum ya.
Biraz yemek yiyeyim.
Bir crafting table yapam ya.
Hayır, yağmur yağıyor. Hemen evime geçeyim. Acaba fakirler ne yapıyor ya? Yazık.
Abi crafting table yapayım.
Ya fakirlere yazık ya. Fakirlerin şimdi evi topraktan. Hep çamur olmuştur üstleri.
Oh,
Ya ben çok iyi kalpli bir insanım ya. Onlar evime gelmesin de ben bir şuradan onlara yiyecek falan götüreyim ya.
ya.
Sıcak kalsınlar. Yazık. Onlar da insan sonuçta. Şuradan bir evime çıkayım. Hı.
Ay, sandık. Sandığımız nerede?
Onlara bir kıyafet yapayım.
Sandığımız şurada. Kardeşim sana o chest'te odun bırakıyorum. Onları al.
Tamam.
Stick de bırakıyorum.
Ya gerçekten çok yazık. Bari mantar çorbasıyla şey götüreyim onlara. Tavuk biftek falan götüreyim. Ah, ineyim aşağı.
Biraz odun keseyim.
Ya yazık ya. Şu havalarda bile,
Abi şu zenginden para dileneyim ya.
şu havada bile çok yazık.
Abi o zengin abi ne yapıyorsun?
Oo iyiyim ya. Bana zengin abi deme ya. Ben de sonuçta insanım. Bana abi desen yeter.
Tamam abi ya.
Abi ne yapıyorsun?
Nasılsın, iyi misin? İyiyim abicim.
Bu da benim kardeşim abi.
Ee, çok tatlıymış. Nasılsınız ya? Az önce size bakıyordum. Ya evinizde topraktan yağmur da yağdı. Üstünüz hep çamur olmuştur. Aynen, üstünüz hep kirlenmiş.
Ya abi.
Oo, buralarda ne böyle? Hep ot ya.
Ya biçmemek biçer döverimiz yok abi ya.
Aa, eviniz burası mı? Eviniz burası mı?
Evet.
Evet.
Abi kusura bakmayın, affedersiniz de biraz kötüymüş ya. Eski püskü bir evinizin içine bakayım.
Abi zaten zaten
Aa, siz bu otların içinde nasıl yaşıyorsunuz?
yaşamımızı sürüyoruz. Buradan başka kalacak yerimiz yok abi.
Siz de haklısınız. Durun ben buraya bir... Ben çok iyi kalpli biriyim ya. Ben buraya bir şey çağırayım. Benim arkadaşlarım var. İlaç avcıları, böyle haşere falan şey yapıyorlar. Onlar buraları böyle hep temizlesinler. Gelin, sizden ücret de istemiyorum. Çık dostum.
Abi.
Efendim?
Sana bir şey soracağım da.
Evet, söyleyebilirim.
Şurası hapishane mi?
Evet öyle, ben yaptırdım güvenliğiniz için. Hatta şu evi de bir hırsız patlatmıştı. Şu karşıdaki ev.
Havuzunuz da çok güzelmiş.
Teşekkürler. İstediğiniz zaman yüzebilirsiniz. Gelin hatta gelin şimdi yüzelim. Kıyafetlerinizi bırakın.
Abi ayıp olmasın.
Yok ya, bir şey olmaz. Sadece üzerinizde pantolonunuz dursun. Gelin burada. Sadece pantolonunuzu giyin. Ben de sadece pantolonumu giyeyim. Hadi gelin. Benim de size hem sürprizlerim var. Size hediyeler aldım. Ta Almanya'dan getirttirdim. Bakın bu havuz çok güzel. Çok lüks. Ben yaptırdım.
Abi siz o zaman bayağı bir zenginsiniz.
Ya, zengin sayılırız abim ya. Ya övünmek gibi olmasın ama biraz öyleyiz yani. Ama yani bizim bile borcumuz var yani. Benim bile birilerine borcum var.
Yani o kadar şey getirtmişsiniz Almanya'dan falan.
Evet ya, benim bile borcum var birilerine. Gelin size evimde bugün davet. Ah yavaş yavaş.
Gel kardeşim, dikkatli ol.
Gelin hadi evim, evimde davetli olun bugün. Misafir olun, evimde kalın. Haşere avcıları da gelsin.
Kapı açılmıyor abi.
Bozuk galiba, bir dakika.
Butonu yanlış yere koymuşsunuz.
Ha. Burada alalım şöyle. Sen galiba. Koy şuraya.
Bende değil abi, envanterimde de yok.
Ben de de. Ben de.
Ha, koy kardeş. Ha, geçin buyurun. Evime.
Eviniz güzelmiş.
Şöyle üst kata buyurun. Ha, en üst kata çıkın şöyle.
Abi burada toprak var.
Ha, ben koydum bunu. Toprak olduğu için. Şöyle en üst kata çıkın. Gelin. En üst katta yatağım var da şuraya gelin gelin. Buraya geçelim. Şuradan bakın sizin eve, buradan size eve bakın.
Balkon.
Ay dikkat, özür dilerim.
Ah.
Aa, iyi misin?
Kardeşim.
İyiyim.
Ayağın kırılmadı inşallah.
Dur dur dur. Sakın atlama. Ben ona yardımcı olurum.
Gel kardeşim.
Sen orada kal.
Problemi.
Gel bakalım. Geçebilirsin. Ben size yemek getireyim. Siz burada durun. Hadi geçsene dostum.
Abi sadece... Abi ben de düştüm.
Aman arkadaşlar dikkatli olun. Buralar çok tehlikeli. Hadi geçin bakalım.
Burada bayağı bir uçurum var herhalde.
Evet biz alıştık. Siz geçin, ben yemeklerinizi ve hediyelerinizi getireyim.
Acaba zengin abi bize ne verecek? Değil mi kardeşim?
Evet.
Acıktınız mı?
Evet.
Hmm, durun. Sizdeki yemekleri yemeyin. Ben ikram edeyim. Gelin. Şuraya sandığa hediyelerinizi koyayım.
Karnım da karnım da bayağı... Abi bunlar. Abi
Ya Almanya'dan getirdiğim hediyelerin bazıları da bunlar.
abi bot yok. Bot vermemişsin.
Yo, hediyenize koydum.
Ama ben Bende yok abi.
Dur pantolonumu vereyim. Sende kafalık var.
Durun durun o zaman getireyim ben size.
Al.
Ha, kardeşimdeymiş abi.
Ayakkabılığı abi. Kafalığı bana at.
Ha tamam.
Abi kafalık sende mi?
Başka ben size neler verebilirim? Şöyle bir hediye daha vereyim ben size, gelin. Şöyle koyayım. Şunları da alın siz.
Abi bunlar bize yeter ya.
Alın alın. Bende daha çok var. Alın şunlardan da üçer üçer paylaşın. Elmaları da. Golden apple'ları. Alın üçer üçer.
Bana bir tane geldi.
Herkes üçer üçer alsın.
Bana bende üç tane değil abi.
Tamam siz tamam siz siz yiyebilirsiniz.
Bende üç tane var. Bifteği de aldım.
Ee, ben bir gidip şu haşere avcılarına bakayım. Siz gelin benim yatağımın oraya çıkın en üst kata. Siz bugün burada yatın. Gelin en güzel yeri, manzaralı yeri size. Ranza sizin olsun. Gelin ben alt katta yatacağım. Gelin. Çıkın merdivenden.
Abi senden fedakar yok ya. Hayatımda senden fedakar birini görmedim.
Estağfurullah ya.
Bu hayatta herkes çok cimri.
Estağfurullah. Aa arkadaşım senin kafandaki başlık diamond değil.
Yok.
Sana getireyim ben diamond.
Hı hı.
Tamam dur. Sen öyle e, o eski püskü kıyafetlerle dolaşma. Dur ben sana hemen getireyim.
Oo, şuranın manzarası çok güzelmiş.
En üst kata çıkın. Ranza sizin bugün.
Ben yemeğimi yiyeyim.
Aynen yemeğinizi de yiyin acıktıysanız. Ben hemen senin başlığını getireyim.
Çorbamı içeyim. Abi tabağı nereye koyayım?
Sen de kalsın, ben alırım sabah. Ha, siz oradan da çıkın. Oranın manzarası en güzel. Siz burada kardeş abi yan yana yatın. Al bakalım dostum, senin başlığını getirdim.
Hı, kardeşim.
Hadi siz uyuyun. Sabah da burada kalın. Kahvaltıyı da burada yapın. Hadi siz yatın. Aa yavaş. Arkadaşına dikkat et.
Özür, özür dilerim kardeşim.
Aman ha.
Ben yatıyorum.
Bak burası çok yüksek. Allah korusun ölebilirsin. Yatın ikiniz de.
Ben yattım.
Sen de yat dostum.
Hadi kardeşim yat.
<laughs>
Hadi ben de yatıyorum. Bakalım bakalım.
Abi senin eline diamond kafalık geldi.
Abi,
Yok dostum. Tamam siz burada kahvaltınızı geçirin. Ben bir gidip şu haşere arkadaşlarıma bakayım. Haşere avcılar arkadaşlarıma. Siz burada bekleyin.
abi chest'e ka kas koyacaktım da.
Tamam.
Fazla vermişsiniz.
Keyfinize bakın.
Hı. Ya şu balkondan da bizim de olsa çok dandik bir evimiz var.
Tamam dostum, sen de geç yukarı. Ben sizin evi tamir ettireceğim. Dostum. Alo.
Gel kardeşim.
Efendim?
Galiba adım Mert'ti senin.
Evet.
Ee, Mert sen yukarı çık. Benim yatağım, yattığım yere.
Hı.
Oradan kahvaltınızı yapın, manzaraya bakın. Ben sizin evi tamir ettireceğim.
Mert, e, biz bence yukarı çıkıp e, evimize bakmayalım. O bize sürpriz olsun.
Bence de.
Şuraya. Abi siz ne, yemek masası nerede?
Ee, kardeş ya bizde yemek masası yok maalesef.
Hmm. Olsun abi, benim karnım toktu zaten.
Tamam siz yukarı çıkın, orada bekleyin. Ben hemen tadilat için gerekenleri ve
Bir tane elma yiyeyim.
tadilat için ben gerekenleri alayım.
Şuraya oturayım.
Arkadaşlara yardım. Hadi size kolay gelsin.
Ben bir tane elma yedim.
Tamam size afiyet olsun, siz kalın. En üst kata çıkın, manzaranın keyfine bakın. Sizi çok güzel bir şeyle gezdireceğim birazdan. Benim e, ranço ile gezdireceğim sizi. Ranço ne diye merak ediyorsunuz galiba.
Hayatımızda hiç öyle bir şey duymadık da.
Tamam merak etmeyin, birazdan göreceksiniz.
Abi sana diamond kazma vereyim mi?
Yok yok dostum, bende var.
Zaten bize de zaten bize de abi verdi.
Ben kendime yaptım. Arkadaşım ben kendime yaptım.
Abi bu arada senin adın ne?
Tamam. Benim adım Bilal.
Abi ben havuzda yüzsem bir sakıncası olmaz değil mi?
Yok canım. Rahatınıza bakın, kendi evinizmiş gibi. Ben bir ustalara bakıp geliyorum. Aa, tamire başlamışlar. Ben de yardımcı olayım onlara.
Acaba evimiz nasıl olacak kardeşim? Değil mi?
Hı hı. Evet abi.
Oo. Çok güzel bir havuzmuş ya.
Ya abi çıkmıyor.
Çok güzel ya. Değil mi?
Evet.
Gerçekten de güzel. De devam edeyim.
Ya o havuzda havuzda yüzdüm yeter.
Lay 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 lay. Ustalar nasıl gidiyor? Kolay gelsin.
Abi bak, bizim evime bakmadan gideyim.
Sağ ol abi ya. Sağ ol abi ya.
Ay şu hapishane.
Biraz zor gidiyor.
Şu hapishane de güzelmiş ya.
Ay yağmur yağıyor. Siz hemen eve geçin isterseniz. Ya da durun durun.
Acaba bu hapishane boş.
Yağmur hemen geçecek. Durun geçmeyin.
Bu hapishane boş herhalde.
Yaz yağmur olduğu için hemen geçer. Ben demiştim size.
Ben eve gidiyorum. Kardeşim gel.
Yok yok, eve gelmeyin. Tadilat devam ediyor.
Yok, sizin evinize.
Zehirlenebilirsiniz. Tamam tamam. Eve gelmeyin ama e, zehirlenebilirsiniz. Çünkü haşere ilaçları olduğu için zarar verebilir vücudunuza.
Kardeşim gel.
Tamam abi. Ben bir şeye bakacağım.
Abi şurası e, şu evinizin karşısındaki diamondlı yer, e, at, diamondlı yerde atınız mı var?
Evet, rancho dediğim oydu. Atımın bile bir evi var yani.
Yani bu kadar şeyi nereden buluyorsunuz artık?
Arkadaşım. Atını sürebilir miyim?
Ne?
Evet, sürebilirsiniz.
Arkadaş.
Hı.
Ben sizi gezdirecektim ama yavaş, dikkatli olun.
Acaba bu evi kim patlattı?
Durun şimdi, atıma binmeyin. Ee, ben şimdi onu şey yapacağım. Elimle sizi taşıyacağım da tehlikeli biraz.
Burada da balkon varmış ya.
Rancho çok hızlanabiliyor çünkü.
Bir bakayım ne varmış.
Keyfinize bakın. Diyorum ya, evinizdeymiş gibi hissedin. Rahatınıza bakın.
Aa, burada da iki tane crafting table'la iki tane fırın varmış ya. Acaba kimin eviydi? Çok güzel evmiş.
O eskiden benim arkadaşımın eviydi ama bir suçlu geldi maalesef. Arkadaşımı öldürdü. O evi de havaya uçurdu. Arkadaşım da hasardan dolayı vefat etti.
Allah rahmet eylesin. Geçmiş olsun.
Sağ olun. Çok iyi bir arkadaştı. Aynı benim gibi. Aynı benim gibiydi.
Merak ediyorum. Acaba kimdi? Merak ediyorum evimiz nasıl olacak.
Çok iyi biriydi.
Acaba acaba evimin yapımı ne zaman bitecek?